Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte Instagram üzerinden nasıl takipçimi, beğenimi, izlenmemi hepsini rahat bir şekilde, ücretsiz bir şekilde ve para vermeden nasıl bunu yükseltebilirim bunu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Site bayağı iyi, yani gerçekten de güzel takipçiler veriyor arkadaşlar ve ücretsiz bir şekilde. Hemen videoya geçmeden önce arkadaşlar bunu söylemek isterim. Tabii ki de birazdan da söylerim. Arkadaşlar sizler kendi hesaplarınızla bu sitelere giriş yaparsanız, herhangi benim tavsiye ettiğim sitelere giriş yaparsanız hiçbir şekilde hesabınıza bir şey olmayacaktır. Ama istemediğimiz kişileri takip edecektir. Bunu ilk önceden söyleyeyim sizlere. Bizler bunu istemediğimiz için arkadaşlar bir fake hesap açıyoruz. Bir fake hesapla sitelere giriş yapıyoruz arkadaşlar ve bu sitelere giriş yaptıktan sonra bakın bizler fake hesapla giriş yapıyoruz ama kendi orijinal hesaplarımıza takipçileri gönderiyoruz. Bunu nasıl yapabileceğiz arkadaşlar? Hepsini sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Hemen derseniz videomuza da geçelim arkadaşlar. İlk öncelikle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben bir fake hesap açmışım zaten, görmüş olduğunuz gibi. Hemen şöyle ben kendi bir profil hesabımı kopyalayayım. Ve hemen şöyle kendi kullanıcı adımı ben kopyalıyorum arkadaşlar. Bu fake hesaptır, haberiniz olsun. Hemen şöyle Instagram hızlı giriş yap diyoruz arkadaşlar. Dedikten sonra burada fake hesabın kullanıcı adını buraya yazıyoruz ve şifresini yazıyoruz. Ve giriş yapa basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra tabii ki de güvenlik amacıyla güvenlik kodu isteyebilir ve istemeyebilirdi arkadaşlar. Düz de giriş yapabilirdi arkadaşlar. Eğer bakın 300 kredi, 350 kredimiz var arkadaşlar. Bayağı iyi. Hem de şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Eğer bu fake hesabınızda bir profil fotoğrafı olursa sizlere yüksek krediler verecektir. Ama az kredi ama fotoğraf olmazsa arkadaşlar, bir profil fotoğrafı olmazsa size az kredi verecektir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yani profil fotoğrafı olursa yüksek kredi verecektir. Görmüş olduğunuz gibi benimki profil fotoğraflı arkadaşlar. Bir fotoğraf ekliyorsunuz, fark etmiyor zaten. Bizim konumuz takipçiye basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar burada bakın. Şimdi bizler fake hesapla giriş yaptık ama şu anda kendi orijinal hesabımıza takipçileri göndereceğiz arkadaşlar. Ben tabii ki de bir hesabı fazla kullanmıyorum arkadaşlar. Onu atmak istiyorum şu anda. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi bunu atmak istiyorum arkadaşlar. Şu noktaya basıyoruz ve profil URL'mi kopyalıyorum. Hemen şöyle şuradan arkadaşlar kendi kullanıcı adımı buluyorum. Hemen şöyle tekrar geliyorum ve kullanıcıyı bul diyorum arkadaşlar. Bul dedikten sonra şu anda bizi buluyor arkadaşlar ve bize takipçileri hepsini gönderecek zaten. Görmüş olduğunuz gibi yani site mükemmel bir şekilde çalışıyor. Bizler fake hesapla giriş yaptık ve kendi orijinal hesaplarımıza takipçileri gönderiyoruz arkadaşlar. Ve bizi buldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada mesela 15 yazıyor ya. Bizim kredimiz şu anda 350, bizler 350 yazıyoruz arkadaşlar ve gönderimi başlat diyorum. Dedikten sonra arkadaşlar 120 saniye içerisinde 350 kredimizi bitireceğini söylüyor.
Bizler hemen 120 saniye içerisinde bekleyelim arkadaşlar. Sizler de burada sitede beklemeniz gerekiyor. Size de hiçbir şekilde çıkmayın arkadaşlar. Benimki hemen bitsin. Hemen geliyorum arkadaşlar. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 0 ve saniyemiz bitti görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Burada 350 bitirdiğini söylüyor arkadaşlar. Burada eğer sizler uğraşmak istemiyorsanız, hani mesela 350 de atacaksınız tabii ki de, eğer fazlasıyla da uğraşmak istemiyorsanız burada 300G basıyoruz ve paketler bölümüne basıyoruz. Bastıktan sonra görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada ek paketleri satın alabiliyorsunuz. Yani böyle bir şekilde Instagram takipçinizi yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki de bazen anında bir şekilde geliyor ve bazen hani yoğunluğa bağlı arkadaşlar, bazen de geç gelebiliyor. Bu videomuzda bu kadardır. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.